Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. European War 6 1914 serilerimiz tüm hızıyla devam ediyor. En son Papalık Devleti ile yapmıştık ve başarılı bir şekilde bitirdik aslında. Şimdi 1861 yılında Küba ile bir seri yapacağım. Ondan önce size göstermek istediğim bir şey var. 1917. Hemen Mısır'la almıştım ben. Gördüğünüz gibi tüm Kuzey Afrika'yı aldım. Atlas Okyanusu'na kadar ulaştık yani. Kuzey Afrika bizim kontrolümüz altında. Avrupa'da Fransa bitti. İtalya bitti. Rusya bitti gördüğünüz gibi. Geriye İngiltere kaldı. Ardından gördüğünüz gibi Amerika Kanada'yı yendi. Meksika'yı yendi. Bir Kolombiya var burada. O da yakında biter. Ama çok iyi geliyorlar gördüğünüz gibi. Bir yıldızlı devlette de gerçekten zor. Kısa süre sonra 1917 ile de bir mod yapacağım. Gördüğünüz gibi ben şeyi tamamlamaya çalışıyorum. Bir yıldızlı ülkeyle kazanırsam ödüller veriyor. Onu tamamlamaya çalışıyorum. Bir de burada ödüller var. Ben Fransa, Osmanlı, Birleşik Devletler'le tamamladım. Geriye bir Alman İmparatorluğu bir de Rusya kalıyor. İnşallah kısa sürede onları da bir tamamlayacağım. Şimdilik ben Küba ile bir serime başlayayım yavaş yavaş. Burada baktığımızda müttefiklerimiz, dostlarımız kimler ve düşmanlarımız kim? Kabileler İngiltere, Kanada, Konfederasyon, Venezuela, Kolombiya, düşmanlarımız de İspanya, Fransa, Peru, Meksika ve Amerika Birleşik Devletleri bizim müttefiklerimiz. Yine bir genel Almanya ile başlayalım. Nedense çok vurdu. Hemen hızlı bir şekilde başladık aslında. Buradan bir tane daha general alayım. Güzel, bunu alabiliriz. Devam edelim.
Burada sıkıştık kaldık ama nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Bir türlü alamıyoruz burayı. Gelirimiz de çok az zaten. İşimiz gerçekten zor oldu. Sonunda burayı alabildik. Bunun donanması da gelecek yakında. Burada bizim işimiz temelli zor. Bir bir savaşa giriyorlar müttefiklerimiz. Şöyle bir geriye çekilelim. Altın falan çok zor geliyor. Geliştirelim. Şu anki gelirimiz 44. Gerçekten işimiz zor. Fransa'nın savaşa girmesini bekleyeceğiz. Konfederasyon işi zaten kolay bitecek. Meksika'nın da desteği yavaş yavaş geliyor. Yalnız burada İspanyollar çok iyi. Bir daha o var. Sıkıntı değil. Hallederiz. Güzel. Onu da bir şekilde yok ettik orada. Gerçekten iyi gidiyoruz. Aslında müttefiklerimize yardım etmek isterim ama yardım edemiyorum maalesef.
Fransa'da savaşa girse çok iyi olacak artık. Bizim desteğe ihtiyacımız var. Venezuela savaşa girdi. Kimi alalım? Bizim burada bir topçuya ihtiyacımız var. Tamamdır. Bir tane de milis alalım. Savunma yapmamız gerekecek çünkü. Fransa'da savaşa girdi. Bunlar burayı ele geçirir. Ben bir milis daha alayım. Fransa'da savaşa girdiğine göre onların da desteği gelecek. Biz nispeten biraz elimiz güçlenmiş olacak. Burada destekleri geliyor ama geç kaldı maalesef biraz. Önemli değil, yapacak bir şey yok. Onlar yok olabilir. Bir yandan da siz gelin. Sıkıntı yok yani. Bir milis daha alalım. Amerika'da zor durumda gibi gözüküyor. O İngiliz birlikleri de geliyor vallahi. Bir onlar eksikti zaten orada. Tek sorunumuz İspanyollardı. Bir de onlar geldi. Tam oldu yani.
Buradan bir tane bir general alalım. Gerçi niye aldıysam hiç gerek yoktu aslında. Çünkü gücü tükenecek onların da yani. En nihayetinde. Neyse, onları geri çekelim. Şu an için donanma yok orada. Askeri birlikler yok. Zaten Fransa donanması da desteğe geldi. Sıkıntı yok bizim için. Ama Amerika'nın da biraz desteğe ihtiyacı var. Kısa sürede desteğe gitmemiz lazım. Venezuela'da bitiyor burada. Her tarafta donanmaları var adamın. Tamamdır. Biz devam edelim. Her şeyin üstesinden geliyoruz yavaş yavaş. Ama biraz daha desteğe ihtiyacımız yok değil. Ama Fransa'nın da her yönden desteği var. Biraz daha olması lazım. Generallerimizi de kaybediyoruz ama olsun. Sıkıntımız yok. Neyse, bir tur daha geçelim. Oradan bir topçu çıkarabiliriz belki. Hadi bir tur daha geçelim.
Orada güzel vurdu. Gerçi Fransa toparlandı. Sürekli desteğe geliyor Fransa'nın. Bizim için sıkıntı yok. Bu savaş da yine kısa sürecek arkadaşlar. Çünkü müttefiklerimiz bayağı bir iyi. Hindenburg'u alalım bir. Generalsiz olmayacak gibi zaten. Onlardan bir Venezuela gitti. Bunlara yakalanmadan gitsek iyi olacak. Küba ile aslında bize hiçbir iş düşmeyecek doğru düzgün. Burası sağlam bir general. Neyse biz devam edelim. Şuradan gelirimizi arttıralım biraz. Bravo, Amerika oradan aldı. Güzel, biz gayet iyi gidiyoruz. Kolombiya'da bitti. Ama birlik. Hiç kaçma. Sen benimsin. İyi. İspanya'da bitti bu arada. Bizim için güzel oldu. Şimdi ne yapalım? Birkaç general alalım. Amerika'ya bir çıkartma yapalım bakalım. Çünkü Amerika zor durumda. Destek olmak lazım.
Bir tur daha geçelim. Yavaş yavaş paramız da artmaya başlıyor. Gayet güzel gidiyoruz. Donanmada bir şey yok zaten bizde. İyi. Güney Amerika'yı hallettiler bizimkiler. Geriye kaldı burası. Bu Vere yanıyor burada. Seri kısa sürecek galiba. Evet. Birlik de bitti. Oo, bunlar bana hiçbir şey bırakmıyor burada. Bana da bir şeyler bırakın ki bir sürsün yani, değil mi? Niye gittik oraya onu anlamadım. Fransa ne zaman gitmiş oraya? Onu oraya yönlendirdim. Bir tane buradan bir asker çıkartalım. Şu adaya doğru gidelim biz aslında. Bir tane donanmayla. Aslında da bize hiç gerek yok yani. Müttefikler bayağı iyi gidiyor. Neyse devam edelim. Bari bir şeyleri bize bıraksalardı.
Bununla burada donanma var ama onu etkisiz hale getiremeden bir yere gidemeyiz. Bir 100 olması lazımmış. Biraz sakin ol dostum ya. Peru ne yapıyorsun acaba? Biraz daha şehir bize bırak ya. Nereye kadar gidecek bu böyle? Tamam, devam ediyoruz. Bu aslında bir serilik bölüm. Çok kısa sürdü yani. İyi, burayı ben alayım bari. Güzel. Bir serilik bölüm yaparsak daha iyi olur bizim için. Güzel. Burayı da aldık. Bura İngiltere'nin başkentiydi galiba. Morallere bir hayli düştü. Bu adayı alırsak onlardan çok iyi olur.
Bir kısmımız Kanada'ya gitse daha iyi olur. Bunu Kanada'ya gönderelim. Buraya da bir asker alayım. General aldım. Bu kadar general yeter zaten. Kabileler de bitti. O büyük bir donanma grubu buraya geliyor. İngilizleri çabuk çökertmek adına. Güzel, burayı da kolayca bir şekilde almış olduk. Ben 2-3 seri bekliyordum ama müttefiklerimiz çok iyi gidince tek seri oluyor yani. Hiç askerleriyle giden yok. Aslında bunları savaştan çıkartabiliriz de. Sadece bir yerleri kalmış Kanada'nın. Gerek yok yani. Bizim oraya gitmemiz gerekmiyor. Kanada'yı bizimkiler halledecek zaten. Gerçekten kolay oldu bu. Bize çok fazla bir iş düşmedi aslında. Belki sıkıcı gelecek size ama Evet, Kanada bitti. Geriye bir tek İngiltere kaldı. Sondu. Bak arkadaş ya. Nereden asker çıkartıyorlar. Son vuruşu da ben yapıyorum arkadaşlar. Bir bakalım. Başka hiçbir şey kalmadı. Burada savaş bitmiştir arkadaşlar. S aldık yine, muhtemelen fazla general aldığımız için oldu. Neyse, bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.